Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeniden Bitcoin değerlendirmesi yapacağım. Şu an saat 17, akşam oldu. Dışarıda işlerim dolayısıyla bugün gündüz çekim yapamadım. Gördüğüm kadarıyla piyasa Bitcoin fiyatı 37.500 seviyesine kadar bugün sarkmış. Günlük D1 grafiğe baktığımızda gördüğümüz şeyleri burada birlikte değerlendirelim. Şurada 5 Mart günü bir destek geldi piyasaya. Bunu yatay bir çizgi ile belirtebilirim. 5 Mart günü piyasa hem yukarıdan hem aşağıdan sıkıştırıldı. Bunu piyasaya alttan bir destek geldi şeklinde değerlendiriyorum. 6 ve 7 Mart günlerinde piyasa desteğin altına sarktı fakat orada tutunamadı. Gördüğüm kadarıyla bugün ben dışarıdaydım. Sabah desteğimizin altına inmişiz fakat tekrar desteğin yukarısına çıkmayı başarmışız. Böyle bir manzara ile karşı karşıyayız. Şu anda görünüm çok kötü değil. 37.500 seviyesinde nispi bir desteğimiz de vardı zaten. Günlük grafikten aylık grafiğe geçip orada bir bakmak istiyorum. Evet, aylık grafikte sınırlarımızı görelim. Şurada ve şurada iki tane çizgimiz var. Yani burada 37.500 ile 45 arasında ayı geçiriyoruz. Sanırım ilerleyen günlerde de 40K civarında geçecek. Bunu zaten birkaç yayınımda söylemiştim. Muhtemelen diyorum bu şekilde olabilir. Yani bizim Mart ayını da bir iç bar şeklinde geçirmemiz söz konusu olabilir. Haftalık grafiğe baktığımda burada yine bir bant içerisinde olduğumuz anlaşılıyor ve o bantın destek noktalarında alıcılar daha aktif oluyor. Direnç noktalarında 45'e doğru çıktıkça satıcılar daha aktif hale geliyorlar. Böyle bir manzara ile karşı karşıyayız. Yani çok fazla şey söylemeye çalışsak da söyleyebileceğimiz şeyler sınırlı.
Ne olabilir? Burada ben 37.500'ün altına düşme ihtimali ikinci planda kalır diyorum. Burada 42.500 seviyesine doğru bir hamle yapma ihtimali daha kuvvetli. 5 Mart gününün desteğini tekrar çizersem 5 Mart günü aşağıdan baskı ile piyasa şu seviyede 38.350 seviyesinde tutunabilmişti. Hatta günü de bir miktar yukarıda kapattı. Günün en yükseğine yakın bir yerde kapattı. Fakat 6 Mart'ta ve bugün sabah gelen negatif haberlerle belki desteğin altına her nasılsa sarktık. Fakat desteğin altında ilave satış gelmedi. Tekrar desteğin üzerine çıkıldı. Bunu pozitif bir görüntü olarak değerlendiriyorum. 45 seviyesinde başlayan ve 37,5 seviyesine doğru gelen düşüş hareketinde yukarıya dönüş sinyalleri olduğunu düşünebiliriz. Fakat dediğim gibi bu dönüş durumu bizi 42.500 seviyesine kadar taşıyabilir. Şu an için söyleyebileceklerim bu kadar. Daha sonra gelişmeleri takip etmek gerekiyor. Malum piyasaya gelen haberlerle fiyat oluşuyor. Biz burada alıcı ve satıcı arasında yaşanan karşılıklı dövüşü değerlendirerek hangi tarafın galip gelebileceğini öngörmeye çalışıyoruz. Umarım yaptığım değerlendirmeler bir fayda sağlayabilir. 2 saatlik grafiğe bakalım. Evet, 2 saatlik grafikte majör dönüş hattımız var. Bu hatta bir saldırı denemesinde bulunuyoruz. Bu hattı geçersek, üzerinde 2 saatlik bir kapanış gerçekleşirse tırmanış yukarıya doğru devam edebilir. Gördüğüm kadarıyla satış yapmak doğru gözükmüyor. Hele açığa satış yapmak, short pozisyon açmak doğru gözükmüyor. Şimdilik yukarıya doğru bir beklenti içerisinde olunabilir. Elbette ben burada bir değerlendirme yapıyorum. Fakat herkesin ticarete dair kararları kendisine aittir. Bu konuda da sizleri uyarmak istiyorum. Çünkü kimseyi yanıltmak istemem. Şu an saat 17.27. Bugün gün boyunca bundan sonraki ilerleyen saatlerde ve yarın da günün ilk yarısında piyasanın pozitif olmaya çalışacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, Ethereum'da 2500 seviyesinin destek olduğu gözüküyor. Bu desteğin önemli olduğunu, hassas olduğunu görüyorum. Burada da bir yatay bant söz konusu olabilir. 2500 ile 3000 seviyesi arasında bir yatay banttan söz edebiliriz. Fakat burada tahminlerimizin terse gelişmeler olursa, gelen kötü tiyolarla işler terse giderse 2500 altına piyasa düşer, günlük kapanış 2500 altında olursa ve geri dönmüyorsa fiyat, o zaman bu dediklerimizin geçerliliği kalmaz. O zaman stop olup çıkmak lazım. Haftalık grafikte gördüğüm şu, Ethereum bu hafta dayanmaya çalışıyor. Geçen hafta negatif faktörler ağırlıkta olarak haftayı kapattı. Bu hafta hafta başında dayanmaya çalışıyor. Hafta ortasına kadar, çarşamba gününe kadar dayanırsa perşembeden sonra talep artabilir. Yukarıya doğru biraz daha canlı hareket görebiliriz. Burada da aylık grafikte Ether'de bir iç bar oluşumunu görüyorum. Burada da iki tane çizgimiz var. Bu iki çizgi arasında, destek direnç çizgileri arasında ay boyunca kalabiliriz. Yani toparlarsam, her ne kadar büyük bir patlama beklemiyorsak da bugün günün ilerleyen saatlerinde ve yarın piyasanın daha olumlu olmaya çalışabileceğini ve bunun da ilave alımlar getirebileceğini, önümüzdeki birkaç gün pozitif düşünebileceğimizi öngörüyorum. Umarım hayırlı olur. Bu bilgiler işinize umarım yarar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.